Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Granny nasıl oynanır videosu çekeceğim. Bu videoda Granny'nin odalarını ve eşyaların ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şöyle Granny'ye başlayalım. Evet, başladık. Burası bizim ilk başladığımız oda. Siz zaten bu odayı biliyorsunuzdur. Şu çekmecelerden genelde hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Zaten çıkmıyor. Şurada bazen kitap çıkabilir. Ona dikkat edin. Granny bir anda gelirse şu masanın altına saklanabilirsiniz. Eğilip. Yatağa saklanabilirsiniz. Ve dolaplara saklanabilirsiniz. Başladığınız zaman, sağa döndüğünüz zaman Granny'nin lavabosu var arkadaşlar. Bir tane dolap var Granny gelirse diye. Şuradan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Söylemiş olayım. Bu klozetten ve küvetten bazen eşya çıkabiliyor. Sola döndüğümüz zaman Granny'nin uyuduğu yer var. Bu oda. Bazen buradan bir şey çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi bize de çıktı. Burada iki tane çekmece var. Buradan eşya çıkıyor. Buraya geldiğimiz zaman burası da Granny'nin çalışma odası arkadaşlar. Buradan ve çekmeceden eşya çıkabiliyor arkadaşlar. Granny bir anda gelirse şu masanın altına yine. Burada Granny'nin gizli geçidi var arkadaşlar. Buraya açtığınız zaman burada Slendrina'nın büyük annesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya kitap koymanız lazım. Koyduğunuz zaman Slendrina'nın büyük annesi size anahtar verecek. Onları sonradan anlatacağım. Buradan çıktığınız zaman solunuzda Granny'nin üst katına açılan kapı var arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz merdivenlerden çıkıp. Burada da görmüş olduğunuz gibi Granny'nin üst katı. Dikkat edin arkadaşlar, şurada aşağı düşme ihtimaliniz var. Zaten görmüş olduğunuz gibi. Şuraya bir adet tahta koymanız lazım karşıya geçmek için. Burada saklanmak için sandık. Granny şöyle ses yaptım diyelim. Granny geldi. Biz buradan kaçabiliriz.
Burası da sağa döndüğünüz zaman Granny'nin mutfağı arkadaşlar. Buradan mesela şu dolaplardan görmüş olduğunuz gibi eşya çıkabiliyor. Şu iki dolabı da açalım. Ne olur ne olmaz diye. Mikrodalgadan da bir şey çıkabiliyor. Mesela çıktı. Buradan bir şey çıkabilir. Burası da Granny'nin oturma odasıydı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan bir şey çıkabiliyor bazen. Çıkmadı bize. Buradan çıkabilir. Ve şu iki çekmeceden de bize eşya çıkabilir. Mesela Playhouse Key verdi. Burası da Granny'nin gizli odası arkadaşlar. Buranın da nasıl açacağını ben size söyleyeceğim. Burası da nerede derseniz hemen böyle çıktınız. Aşağı indiniz. Burada hemen. Burada da zaten bir tane dolap var. Burası da Granny'nin bodrum arkadaşlar. Buraya indiğiniz zaman bir kasa var. Onu açmanız lazım. Burada da elektrik devresi var arkadaşlar. Bunu kesmeniz lazım kapıdan kaçarsanız diye. Burada da gizli bir geçit var. Onu sonra söyleyeceğim. Bu merdivenlerden inip şuraya döndüğünüz zaman sağa dönün, böyle Granny'nin garajı var arkadaşlar. Burada da arabadan kaçıyoruz. Dolap var. Burada bir şey çıkabiliyor bazen. Mesela Weapon Key çıktı. Burası açılabiliyor arkadaşlar. Buradan da bazen bir şey çıkabiliyor diyecektim ki bize de çıktı zaten. Buradan da shotgun'ın parçası çıkabilir. Shotgun demişken burada shotgun yapma yeri var arkadaşlar. Burada shotgun yapacağız. Malzemeleri bulmamız lazım. Burada da Granny'nin saunası var arkadaşlar. Elinizde herhangi bir eşya varsa tam şuraya atıp arabaya saklanıyorsunuz. Granny diyelim ki geldi. Geldi. Yapacağınız şey kapıyı kapatıp bunu da kapatıp on yapmak. Sonra Granny içeride bayılıyor. Ve burada da Granny'nin bahçesine açılan gizli bir geçit var. Buradan bazen bir şey çıkabiliyor. Buradan dümdüz ilerleyin.
Buradan bir şey çıkabiliyor. Bize de benzin çıktı arkadaşlar. Evet, burası Granny'nin bahçesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada Granny'nin en alt bodrumuna açılan yer var. Granny bir anda diyelim ki şuradan belirdi. Hemen siz buradan atlayabilirsiniz ya da pencereden böyle çıkabilirsiniz. Bir de Granny'nin bahçesine Granny'nin mutfağından dümdüz ilerleyerek şuradan ele dokunup hemen hop geçebilirsiniz. Ve Granny'nin gizli geçidi arkadaşlar. Yani geçit yani bildiğiniz. Burada açılacak bir yer var. Burada saklanma yeri var. Çok gizli bir saklanma yeri arkadaşlar. Buradan ses yapabilir. Aşağı inip oradan çıkabilirsiniz. Granny buraya gelir ve siz gidersiniz. Burada bir kapı var. Sağda bir şey çıkabilir. Mesela shotgun parçası çıktı. Bu etin arkasında bir kapı daha var arkadaşlar. Burada açılacak bir yer var. Burada bir kapı var. Buradan bazen bir şey çıkabilir. Granny bir anda gelirse yapacağınız şey bu. Buradan çıkın. Burada da Granny'nin kargası var arkadaşlar. Bize bir şey veriyor. Ama şuraya yem koymanız lazım vermesi için. Yoksa almaya çalışırsanız sizi ısırıyor. Bu dolaptan da bir şey çıkabiliyor arkadaşlar. Mesela remote control çıktı. Burası da Granny'nin bodrumu. Yay var arkadaşlar bu oyunda. Yay aldığınız zaman şurayı vurmanız lazım. Şu kırmızı yere. Burada da eşyalar var. Bunları almak için şuraya vurmanız lazım. Yoksa açılmıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve buraya başka bir şekilde daha gelme yolu var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Hemen. Burayı biliyorsunuz zaten. Şöyle çıktınız soldan. Geldiniz. Şöyle sol döndünüz burası. Saklanmak için şu masanın altına girebilirsiniz yine.
Sayı var orada. Sonra anlatacağım onu. Burada iki tane çekmece var. Buradan eşya çıkabilir. Buradan da kitap çıktı zaten. Bu kitabı Granny'nin, Slendrina'nın büyük annesine koyacağız bu arada. Hatırladıysanız. Burada da gizli bir geçit var. Şuradaki kutular böyle gelip itiyorsunuz. Ondan sonra da buraya açıyorsunuz. Şurada gizli bir düğme var. Bunu da açın. Ve burada Teddy var. Bu Teddy'nin olayı üst kattaki yerde tahtalarla kapalı bir oda var. O beşiğe atıyorsunuz bunu. Bunu alınca Granny çok kızıyor. Bence bayıltırken. Granny'yi bayıltın, ondan sonra gidin koyun. Burada da yayı alacağımız yer. Anahtar lazım açmak için burayı. Granny'nin kanalizasyonuna gitmek için kitabı buraya koymanız lazım arkadaşlar. Slendrina'nın büyük annesi bize anahtar verecek. Ve Granny'nin oturma odasına gidip geçidi açacağız anahtarla. Evet arkadaşlar, Slendrina'nın annesi bize anahtarı verdi. Anahtarı tam olarak buraya koyuyor. Şöyle alalım anahtarı. Gidelim. Gideceğimiz yer Granny mutfağından şöyle sağa dönün. Şu görmüş olduğunuz kapak. Anahtarı takın. Aşağı atlayın. Burası Granny kanalizasyonu açılıyor. Burada bir şey çıkabiliyor bazen. Şuradan atlayın. Sola döndüğünüz zaman burada isterseniz yine Granny'nin garajına çıkabilirsiniz. Hata gözüm şuradan ilk sol. Sağa döndüğünüz zaman arkadaşlar bu arada Granny'nin örümceği var. Korkunç da bir şey yani. Şuradan direkt sola doğru gidecek. Ama siz çıktığınız zaman etrafta olmayacak. Etrafta olmayacak derken mesela çıktı şu anda. Burada olmayacak yani onu kastediyorum. Şu dolap var. Açalım. Bir şey yok. Dolapta bu arada çıktığınız yer burası ya. Çıktınız. İlk sağ burası. Burası da buradan akü çıktı mesela. Buraya girdiğiniz zaman buraya bir şey takacaksınız. Ve taktığınız şey Taktığınız şey şu kapıyı açacak. Demir kapıyı. Evet arkadaşlar, örümceği bu Granny'nin bu arada. Çok korkunç değil. Buradan ilk sağdan bir dolap var. Bakalım bir şey çıktı mı, çıkmadı. Çok şanssızız. Evet arkadaşlar, bu örümcek. Burada da Granny Bodrum'a açılan bir kapı. Örümcek biraz gitsin. Acaba nereye gitti? Demek oraya gitti. İşte burası başladığımız yer. Buradan dümdüz giderseniz ve sağa dönerseniz burada bir asansör var. Buraya basın. Ve iki tane sandık var. Granny'nin evinde bir veya iki sayısı görmeniz lazım arkadaşlar. Mesela biz ikinci sayıyı gördük. Bize safe key verdi. Ama eğer ki biri açsaydım patlayacaktım. Ve yeniden başlayacaktım oyuna. Yanlış sayıyı seçersek. Kapıyı çekelim. Düğmeye basalım ve aşağı inelim. Asansörden çıkıp sağ yaptığınız zaman burada kanalizasyon çıkışı var arkadaşlar. 3 tane şey gelip buraya takıp kaçıyorsunuz şu yerden. Bu da bir çıkış taktiği. Burada tornavidaları açabilecek bir yer var. Eşya virüsü. Granny örümceği az önce şuradan gitti. Yanlış görmediniz. Bakın burada. Bir göstereyim kendimize. Bizi gördü, şu anda geliyor. Şuradan geliyor. Bakalım, bağırma bağırma, ne bağırıyor. Buradan bir şey çıkabilir. Neresi olduğunu da göstereceğim. Burası çıktığınız yer. Sola dönün. Buradan diyecektim.
Ay anam. Evet arkadaşlar, bu da örümceğin sizi yeme animasyonu. Şimdi de eşyaların nasıl ve niçin, yani nasıl kullanıldığını göstereceğim arkadaşlar. Yani ne işe yaradığını eşyaların, neyi açtığını göstereceğim. Söyleyeceğim. 1. Playhouse Key. Bu anahtar Granny'nin bahçesindeki şu kulübe var ya. Bu kulübenin şu yeşil kilidini açmaya yarıyor arkadaşlar. 2. Bird Seed. Bu arkadaşlar Granny'nin kargasının kasesine koyduğunuz zaman karga buraya geliyor ve siz buradaki eşyayı alabilirsiniz. 3. Remote Control. Bu arkadaşlar Granny'nin gizli kapısını açıyor. Buradan da size eşya veriyor. Mesela şu biber gazı. Bu Granny'yi kör ediyor. 4. A Wheel Crank. Bu arkadaşlar bunu buraya taktığınız zaman göstermiştim. Bahsettiğim demir kapı açılıyor arkadaşlar. 5. Car Battery. Bu arkadaşlar arabanın aküsü ve şuraya koyması lazım. Bu arabadan kaçacaksınız, gerekli olan bir eşya. Buraya takıyorsunuz ve arabaya kaçmada yardımcı oluyor. 6. Weapon Key. Bu arkadaşlar şuradaki dolabı açıyor. Ve şurada bir arbalet ve 3 adet ok oluyor. Şöyle crossbow ve ok. Ve okun nasıl ve niçin kullanılacağını size göstereceğim. Şuradaki vazoyu devirmek için arkadaşlar. Şöyle shoot var. Odaklayıp şöyle tak bastığınız zaman burada tornavida veriyor bize. Ayrıca bir saniye. Ayrıca Granny'nin bodrumundaki kapıyı açıyor. Göstereyim. Şuradaki kırmızı noktaya vurursanız kapı açılıyor arkadaşlar. Ve burada gerekli olan eşyaları veriyor bize.
Ayrıca Granny crossbow ile bayıltabilirsiniz. Diyelim ki şuradan geliyor. Shoot. Bir dakika bayılıyor arkadaşlar. Söylemiş olayım. Oy, basket attık. 7. Hammer. Bu iki kullanım için gerekli arkadaşlar. Birincisi Granny kargasının odasındaki şu tahtaları sökmek için. Bir de Granny'nin üst katındaki şu tahtaları sökmek için kullanılıyor. Ve bu odada iki adet çekmece var. Buradan bir şey çıkabiliyor. Mesela car key çıktı. 8. Car key. Bu aracın bagajını açıyor ve size bir şey veriyor arkadaşlar. Mesela karpuz verdi. 9. Karpuz. Melon. Bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve şuradan kesiyorsunuz ve içinden bir şey çıkıyor. Mesela spark plug çıktı. 10. Spark plug. Bu aracın çalışması için arkadaşlar şuraya takıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. 11. Screwdriver. Bu arkadaşlar şuradaki şeyleri çıkarma yeri, çivileri ve kanalizasyondaki yeri de şey yapmak için kullanılıyor. Onu da göstereceğim şimdi. Ve arkadaşlar size bahsettiğim kanalizasyon kaçış yerinin içinde bulunan bu çivileri sökün. Buna yarıyor. Mesela Master Key çıktı buradan da. 12. Benzin. Bu da şuradaki yeri doldurmaya yarıyor arkadaşlar. Bastığınız zaman şuraya doluyor. Fulllediğimiz zaman da atıyoruz. 13. Shotgun parçaları. Shotgun'ın ucu, shotgun'ın kabzası ve shotgun'ın tetiği ve shotgun. Mermisi var. Granny 1,5 dakika bayıyor. Mesela şuradan merdiven dinliyor. Pat. Vurdunuz. Granny bayılıyor. 1,5 dakika. 14. Padlock key. Bu garajdaki şu yeri açmanızı yarıyor arkadaşlar. Ve bir işe daha yarıyor, onu da göstereceğim. Ve kaçış kapısının bu kilidini açmaya yarıyor. Yani. Bu arada arkadaşlar Hammer bir işe daha yarıyor. Şu kapıların tahtasını söküyor.
15. Cogwheel. Arkadaşlar bu kulübenin eğilerek içeri giriyorsunuz ve buraya takıyorsunuz. Bu işe yarıyor. 16. Padlock Code. Bu arkadaşlar şuradaki şifreyi açmanıza yarıyor. 17. Engine Part. Bu arkadaşlar arabanın motoru ve şuraya takılıyor. Bu arada arkadaşlar şuradaki demir kapıyı açtıktan sonra şurada dümdüz ilerleyin. Eğilin. Ve bu oda var burada. Şurada dolap var. Bir şey çıkabilir içinden. Eğilin ve ilerleyin. Burada da bir oda var. Buradan bazen bir şey çıkabiliyor. Mesela Special Key çıktı. Special Key. Bu arkadaşlar Granny örümceğin yerini açıyor. Şuraya koyduğunuz zaman. 19 Meat. Bu arkadaşlar Granny şurada örümceği var. Dikkatli olun bu arada. Şuradan hızlıca tabağını şu meat koyup şu dolaba bakın. Mesela winch handle çıktı. 20 Winch handle. Granny'nin bahçesindeki şu kuyunun şuraya takıyorsunuz arkadaşlar ve döndürüyorsunuz. Döndür döndür döndür. Ve size bir eşya veriyor. Mesela kovada ne varmış? Cogwheel. 21. Cogwheel. Evet arkadaşlar, Granny yine bahçedeki kulübesine işe yarıyor. Buraya takıyorsunuz ve şuradan bir eşya veriyor size. Mesela Rusty Padlock Key verdi bize. Kanalizasyonun kaçışında lazım olacak üç şey: Rusty Padlock Key, Cane Cutter, Wooden Stick. Wooden Stick ile döndürme aparatını takıyorsunuz. Cane Cutter'ı zinciri kesiyorsunuz. Padlock Key ile Rusty Padlock Key ile kilidi açıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Cane Cutter kabloları kesmede işinize yarıyor. Mesela şu kabloyu, sonra kapıdaki şu kabloyu ve üst kattaki bahsettiğim hapishanenin içindesindeyim şu anda. Şurada bir kablo var. Onu kesmede yarıyor. Mesela bize buradan da wrench verdi. Bu kapıdan da şunları çıkartarak kaçabiliyoruz.
23 Wrench. Bunu arkadaşlar şuradaki kırmızı noktaları söküyoruz. Bunlar motoru takmada lazım. Görmüş olduğunuz gibi. Master Key. Arkadaşlar bu son kaçış arkadaşlar. Her şeyi yaptığınız zaman buradaki bütün şifreleri falan çözdükten sonra şu kapıdan kaçmanıza yarıyor. Kanalizasyondan da kaçabilirdim. Arabadan da kaçabilirdim ama kapıdan kaçıyorum. Bu da kaçış animasyonumuz. Evet, Granny evinden kaçtık. Ve Granny diyor ki nerede lan bu diyor.